Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Şifai Şerif'te Kadı İyaz'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın savaştaki savaşta nasıl bir durumdaydı, nasıl bir şecaatı, nasıl bir kahramanlığı vardı onu anlatıyorduk. Bugün inşallah o babın, o bahsin, o faslın son bölümünü okuyoruz. Gıyle, e, pardon, konu nereye gitti ya? Bulamadım ki. Gıyle, evet. Dendi ki, ve kâne Resulullah izâ gazibe. Efendimiz hiddetlendiği ve sinirlendiği vakitte, nefsi için değil, kendisi için değil, Allah için, İslam için, din için gazaplandığı vakitte, gazaplamak sinirlenmek demek, öfkelenmek demek. Öfkelendiği vakitte وَلَا يَغْضَبْ اِلَّا لِلّٰهِ. Ancak Allah için gazaplanırdı. Bir Allah için bir konu varsa, mesele varsa, din için, Allahu Teala'nın varlığı birliği için, İslamiyet'in devamı için bir mesele varsa sadece o zaman gazaplanırdı. Lem yekum legadabuhu şey'un. Ve o iş çözülmedikçe, o iş feraha kavuşmadıkça, Allah'ın bir yardımı olsa gelmedikçe Efendimizin gazabı geçmezdi. Bir kere gazaplandı, bir kere sinirlendi, bir kere öfkelendi. O öfkesi ne zaman inerdi? O mesele çözülene kadar inmezdi. Niye? Çünkü burada din var, şeriat var, İslam var. Nefsi için değil. Ve kâle İbnu, ve kâle İbnu Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu İbni Ömer. Hazreti Ömer'in oğluna İbni Ömer deniliyor. Ve kâle İbni Ömer, İbni Ömer demiştir ki e, Ma ra'eytu eşke'a. Ondan daha kahraman birisini ben hayatımda görmedim. Efendimiz'den bahsediyor. Ondan daha kahraman birisini ben görmedim. Daha ve la encede ve la ecvede ve la erza. Yani ondan daha kahraman, ondan daha cesur, ondan daha cömert, ondan daha rıza gösterten, yani razı olan, yemeğe razı, içmeye razı, şikayet yok. Giysiye razı, her şeye razı. Yani niye bu bana verildi, niye böyle oldu, niye şöyle oldu diyen, yani ne kadar güzel vasıf varsa kahramanlıkta, cesurlukta, cömertlikte, ikramlıkta, rıza göstermede bundan daha iyisi kendisinde bulunan Hazreti Ömer'in oğlu İbn Ömer. Çocuk yaştaydı o da. Çocuk yaşta olan bazı sahabeler Enes bin Malik gibi, Abdullah İbni Zübeyir gibi bunlar çocuk yaşta oldukları için bunlarda pek fazla hani mahremiyet konusu bunlara daha gelmemişti. Hanımlar bunlara haram değildi. Dolayısıyla Efendimizin evine girip çıkmakta bunlar daha rahattı. Bu çocuk olan o dönemde, yani Medine'de Efendimizin vefatına doğru giden yıllarda yanında olan ufak sahabelerden çok rivayetler var. Çünkü bunlar daha çok eve girip rahat bir şekilde girip çıkabiliyorlardı. Hazreti Ömer'in oğlu da İbn Ömer aynısını söylüyor. Ve kâle Aliyyun radıyallahu anh. Hazreti Ali radıyallahu anh anlatıyor ki birçok savaşta Peygamberimizin yanında bulunmuş. Savaşlarda hep yanındaydı. Savaşta yanında olduğu için savaş esnasında neler oldu, neler yaşandı, onlar peygambere yakın oldukları için arkadaki ordudan daha fazla biliyorlar. Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki İzâ künnâ, biz savaşta olduğumuz vakit İzâ hamiyel be'sü. Hamiyel be'sü daha önce geçti. Tandır yandığı vakitte, ocak yandığı vakitte. Ocak yanması demek savaş kızıştığı vakitte. Yani yüz yüze yakın bir mesafede o dereceye kadar savaş geldiği vakitte ve yurva işteddel be'sü, başka bir rivayette şiddetlendiği vakitte savaş, ve ahmarratil hadaku, ve gözler kızardığı vakitte. İnsan içerisinde bir şey var, kan var. O kan yukarıya doğru pompalıyor. Pompalayınca hani insan ani bir şeyle karşılaşır. Hani bir, bir savaş esnasında, kılıç esnasında karşıda sana kılıç çakıyor. Düşman karşıda, birebir düşman uzakta görüyor, artık düşmanı yakında görmeye başladın. Yakında görmeye başlayınca gözler kızarmaya başlıyor. Yani yüzler kızarınca, gözler kızarınca, yani savaşın son noktasına gelmişiz. Biri birine darbe vuracak. Savaşın bu noktasına geldiğimiz vakitte diyor Hazreti Ali radıyallahu anh, İttegayna bi Resulillah. Hep biz Fabra'yı kendi hayalimize farklı olarak düşünürüz. Ordu önde, Efendimiz arkada, ordu peygamberi koruyor. Halbuki böyle değil. En önde peygamber giderdi ve biz, Hazreti Ali buyuruyor, peygamberin arkasına sığınırdık. Arkasına gizlenirdik. Düşman son hadde, son seviye geldiği vakitte, yüzler kızardığı vakitte, gözler kıpkırmızı olduğu vakitte biz peygamberin arkasına sığınırdık düşmandan korunmak için. فَمَا يَكُنُ أَحَدٌ أَقْرَبَ اِلَى الْعَدُوِّ مِنْهُ ve peygamberden daha yakın olan düşmana kimse yoktu. Düşmana en yakın oydu. En yakında oy vardı. Geri kalan sahabelerin hepsi peygamberin arkasındaydı.
وَلَقَدْ رَأَيْتُنِي يَوْمَ بَدْرٍ. Hazreti Ali Bedir'den bahsediyor. Ben Bedir'de kendimi gördüm. Yani ne demek kendimi gördüm? Yani ben Bedir'de bir olayı anlatacağım size diyor. Bedir'de. وَنَحْنُ نَلُوذُ بِالنَّبِيِّ. Peygambere sığınıyorduk. Onun arkasında gizleniyorduk. وَهُوَ أَقْرَبُنَا اِلَى الْعَدُوِّ. Bedir'de kaç kişi? üç yüz on üç kişi. Karşı tarafta bine yakın insan var. dokuz yüz küsür sayı. Bin diyelim. Hepsi bin kişi karşıda. üç yüz on üç burada. Düşmana en yakın peygamberdi diyor Hazreti Ali Bedir Savaşı'nda. وَكَانَ مِنْ اَشَدِّ النَّاسِ يَوْمِذٍ بَأْسًا. Ve o gün düşmana korkusuzca en yüksek bir şekilde, en sert bir şekilde saldıran peygamberden daha başka kimse yoktu. O saldırıyordu. Biz arkasında gizlenmiştik. O saldırıp yol açıyordu bize. Biz de arkasından gidiyorduk. Çünkü bir rivayette Efendimiz'e kırk cennet erkeği gücü verilmiş. Bu güç hem daha önce söylemiş hem hanımlara karşı olan bir güç, hem savaş gücü. Cennet erkeklerinden kırk erkek gücü verilmiş. Dünyada ise dört yüz, dört yüz kahraman erkek gücü verilmiş Efendimiz'e bir kişiye. وَقِيلَ dendi كَانَ الشُّجَاعُ هُوَ الَّذ۪ي يَقْرَبُ مِنْهُ اِذَا دَنَ الْعَدُوَ لِكُرْبِهِ مِنْهُ. Peygamber en önde gidiyor. Bizim içimizde, orduda en şecaatlı, en kahraman kimdi biliyor musunuz Hazreti Ali? Kim peygambere yakınsa en kahraman o. Çünkü peygamber en önde, düşmana en yakın o. Bizden de kim peygambere yakın bir şekilde duruyorsa, öne doğru gelmişse işte kahraman oydu diyor. Hazreti Ali bizzat Bedir Savaşı'nda yaşanan olayı anlatıyor. وَعَنْ Enes'in kânen nebiyyü. Hazreti Enes dediğimiz gibi Efendimizin evinde büyüdü. O dönemin çocuk sahabelerinden de yine Enes diyor ki radıyallahu anh, kânen nebiyyü ahsenen nâs. Peygamber insanların en güzeliydi. Güzel denilince iki türlü anlamamız lazım. Bir, yaratılış. Yani şekil ve şemal cihetinden peygamber güzeldi. Kulağı, burnu, gözü, eli, ayağı. Bir de ahlak yönünden. Hilkat ve huluk, yaratılış ve ahlak bakımından peygamberin Efendimizin evinde büyüdü. En güzeliydi. Ve ecveden nasi, insanlar içerisinde en cömert olanıydı. Kim ne isterse veriyordu. Kimseyi boş çevirmiyordu. Daha önce anlattık. Kimseyi geri çevirmiyordu. Ve eşce'an nasi, ve insanlar içerisinde de en şecaatli. Şecaat neydi? Kahraman. Yani ben kimi gördüysem, ki Hazreti Enes büyük sahabeleri de gördü. Hangi sahabeyi gördüysem peygamberden düşmana karşı daha kahraman hiç kimseyi görmedim diyor. Buhari, Müslim, Tirmizi. Orada geçiyor bu anlattık hadis-i şerifler.
Bir gün bir olay oluyor Medine'de, onu anlatacak şimdi. Hazreti Enes anlatıyor. Ufak olduğu için Efendimizin evindeydi. وَلَقَدْ فَزَعَ اَهْلُ الْمَد۪ينَةِ. Bir gün Medine ehli leyleten bir gece bir ses duydular. Evinde oturuyorsun gece bir ses, ses duyunca herhalde düşman burayı bastı gece yarısı. Düşman bizi kuşattı diye bir korku alıyor herkesi. Medine'de gece vakti herkes yatacak. Bir ses duyuluyor. Ama öyle bir ses ki normal bir ses değil yani. Yani çok ağır ve gürültülü bir ses. Basıldık. Bizi bastılar diye düşünüyorlar. فَانْطَلَقَ نَاسٌ قِبَلَ الصَّوْتِ. İnsanlar evinden çıkıyorlar. Ses nereden geliyor? Sese doğru gitmeye başlıyorlar. Giderken فَلَقَّاهُمْ Resulullah, Peygamber Efendimiz'le karşılaşıyorlar. Sesin olduğu yere gidiyorlar. Acaba biri mi var orada diye. Bir giderken peygamber karşılarından racian, peygamber gitmiş, geri dönüyor. Peygamberle karşılaşıyorlar. Kad sebakahum ilasa, peygamber daha onlar yerinden kalkmadan peygamberimiz kalkmış evinden, sesin olduğu yere gitmiş. Nasıl gitmiş? Vestebr el habere. Haberi almak için gitmiş. Acaba ne oldu? Öğrenmek için gidiyor. Ala ferasin, bir ata biniyor o anda. Li Ebi Talhate. Ebu Talha'nın atı peygamberin evinin yanındaymış. Hemen ata biniyor ve nasıl bir at? Uriyin. Çıplak bir at. Çıplak ne demek? Üzerinde eğri, işte binek ata bir şeyler koyuyorlar ya. Normalde ata onunla binilir. Onunla atı sürersin. Daha atı hazırlamadan, at hazırlanmadan ona binmiş, gitmiş. Daha وَالسَّيْفُ ف۪ي عُنُقِهِ. Kılıcı da boynundaydı. Hemen ata atlamış. Çıplak bir ata. Eğri hazırlanmamış. Kılıcını boynuna almış. Ve huve yekul len tura'u len tura'u len tura'u. Korkmanıza gerek yok. Bir şey yok. Ben gittim baktım. Hiçbir şey yok. Herkes evine geçsin ve istirahat etsin. Burada Efendimiz birincisi yanına hiç kimseyi almadı. Hemen kalktı. Ömer, Ebu Bekir, Osman hadi gelin bakalım ne olmuş, Talha. Kimsenin haberi yok. Herkesten önce ata biniyor ve atta şimdi o şekilde atı sürmek de zor, biliyor musun? Yani o şekilde ata binmek de zor. İnsana rahatsızlık da verebilir. O atlan o şekilde hazır olmadan ata binmiş gitmiş ve o şekilde geliyor. Kılıç da boynunda. Burada birkaç şey çıkıyor buradan hüküm olarak. Fıkha baktığımız vakitte fıkıhla alakalı. Çıplak bir ata biniyor. Çıplak ata bindiği vakitte atın üstündeki giysi yok. Giysi olmayınca atta bir ter meydana geliyor. Ter.
O ter senin üzerine geliyor. Senin üzerine geliyor. Yani teri sen çekmiş oluyorsun. Teri çektiğin vakitte bununla namaz kılınır mı kılınmaz mı? Bu necis olur mu olmaz mı? Dolayısıyla at helal bir hayvan binek olduğu için üzerinde eğri binek giy üstüne örtülecek şey olmadan da o şekilde ter gelmiş olsa bu necis değildir. Necis olmuş olsaydı Efendimiz bundan sonra kıyafetini değiştirirdi veya bu şekilde ata binilmez derdi. Buradan bu hüküm çıkıyor. Hanefi mezhebinde atın bu şekilde terinde bir sıkıntı yok. İkinci bir konu. Şimdi burada özellikle Sahih Buhari'ye baktığımız vakitte Efendimiz ne zaman kılıcını kuşanmış olursa hep şu tabir geçer. Kılıcını boynuna takmıştı. Sünnet olan kılıç kuşanıldığı vakitte bizim Osmanlı döneminde olduğu gibi beline kuşanmak değil, peygamberin sünneti olan kılıcı kuşanmak boynuna takmaktır. Ulema bunu söylüyor. Şimdi nerede hangi kaynaklara bakarsak peygamber kılıcını boynuna astı. Kılıcı hep bu tabir geçer. Kılıcını beline astı tabiri geçmiyor. Osmanlı'da niye böyle yapılmış? Allahu alem, orasını bilmiyoruz ama peygamberin boynuna takıyordu kılıcını. Boynuna. Gerektiği vakitte boynundan kılıcını alıyordu. Belinden almıyordu. Ulema da buna burada bu hususa dikkat etmiş. Ve kâle İmran İbni Hüseyin. İmran İbni Hüseyin adındaki bir zat sahabeden. Ki öyle bir zattı ki başkası hakkında bu söylenmiyor. Melekler İmran İbni Hüseyin'i gördükleri vakitte ona selam verirlermiş ve onunla musafaha yaparlarmış. Tokalaşırlarmış. İmran İbni Hüseyin böyle bir zat. Peygamber, meleklerin kendisine selam verdiği, musafaha yaptığı bir zat. İmran İbni Hüseyin diyor ki Ma laqiye Resulullah ketibeten, peygamber hiçbir büyük orduyla karşılaşmadı. Ne zaman ki büyük bir ordu karşısına çıktı, illa kâne evvele men yazribu. Bizim aramızda, bizim içimizden o orduya darbe vuran, kılıç sallayan ilk peygamber olurdu. Hangi savaşa gitmişsek, küçüklü veya büyüklü ve karşıdaki ordu da kalabalık bir orduysa illa ilk vuran Efendimiz'dir. İlk vuran Efendimiz'dir. İlk vuran denilince buradaki ulema diyor ki ilk vuran ve ilk vuran ve sadece oraya vuran. Ne demek? Yani peygamber bunun dışında hiç kimseye vurmadı. Ne bir hanıma vurdu, ne bir hizmetçiye vurdu, ne de herhangi bir suç, yanlış yapan kimseye vurmamıştır. Peygamber bir kere vurmuştur, vuruyor. Vurduğu vakitte kime vuruyor? Karşısında bir düşman varsa o da şeriat için, din için, Allah için oradaki düşmana vuruyor. Kim anlatıyor bunu? İmran İbni Hüseyin. Ve lemma ra'ahu Ubey ibn Halef. Şimdi burada bir kıssa anlatacak. Übey ibn Halef azılı Azılı kafirlerden birisi. Eğer Ebu Cehil mi daha büyük kafir, Übeyye İbni Halef mi daha büyük kafir diye tartışılırsa, kimi ulema Übeyye İbni Halef daha büyük azılı kafirdir diyorlar. Ebu Cehil'den de. Niye? Biraz sonra söyleyeceğiz. Übeyye İbni Halef azılı bir Ebu Cehil gibi kafir. Bu ne zaman ki Uhud gününde, Uhud'da ne oldu? Önce Müslümanlar zafere gidiyorlardı. Savaşı kazanılıyordu. Daha sonra okçular o okçular tepesini terk ettiler, ayrıldılar. Savaş ters döndü. Arkadan iki yüz elli süvari geldi, atlı. Orada kalan yedi tane okçuyu da şehit ederek iki tarafta Müslümanları sıkıştırdılar. Hazreti Hamza başta olmak üzere yetmiş kişi orada şehit oldu. Savaş darmadağın oldu. Hatta araya oraya bir şey de yayıldı. Peygamber Muhammed Aleyhisselam öldü diye bir haber de yayıldı. İşte bu arada Übeyy İbni Halef, azılı kafir, geliyor ve huve yekul, şunu diyor. Eyne Muhammed? Muhammed nerede? Halbuki görüyor. Peygamberimiz karşısında. Nerede bu Muhammed? Hani dalga geçer gibi. Nerede Muhammed? Çıksın karşıma. Gördü mü bak ne yaptık? Sizi darmadağın ettik. Neredesin? Çık karşıma diyor. Halbuki Peygamberimizi gördüğü halde bunu söylüyor. Gördüğü halde bu şekilde söylemek istihza ve alay anlamına gelir. Hani görmezsin biz gelirsin, getirin bakayım neredeymiş. Halbuki görüyor karşısında. Eyne Muhammed? Muhammed nerede? Diyor Übeyy İbni Halef. Ve diyor ki peygamber bakarak La necevtu in necam. Eğer sen o, sen demiyor o. Hani muhatap bile almıyor. Eğer o bugün kurtulursa ben kurtulmayayım. Bu bir yemindir. Bu bir bedduadır. Eğer bugün o kurtulacaksa, ölmeyecekse ben kurtulmayayım diyerek yemin ediyor. Onun için ulema diyor ki ağzımızdan çıkan kelimeye dikkat edelim. Ağzımızdan çıkan kelimeye. Bir insan ağzından ne çıkarsa o olur. Ee, adam hiçbir şey yapmamış. Aa, sen kaza mı yaptın? Sen şöyle mi yaptın? Sen hasta mı oldun? Adam hasta değil. Yani neyi anarsan başına gelir. Burada Übey ibn Halef diyor ki ben bugün kurtulmayayım eğer o bugün kurtulacaksa diyor. وَقَدْ كَانَ يَقُولُ لِلنَّبِيِّ حِينَ اِفْتَا يَوْمَ بَدْرٍ. Bu Uhud'da oldu. Bunun öncesinde bir buçuk sene önce Bedir yapılırken Übey ibn Halef Esir alınmış. Hani Bedir'de yetmiş esir alındı ya. O esirler için Efendimiz istişare yaptı. Bunları ne yapalım? Bırakalım mı edelim mi diye istişare yapıldı. İstişarenin sonucunda fidye, para. Kim şu kadar para verirse kendisini kurtaracak. Übey İbni Halef de Bedir'de esir düşmüş. Bir rivayette kendi esir düşmüş, bir rivayette oğlu esir düşmüş. Oğlunu kurtarmak için fidye verip kurtarıyor. Başka bir rivayette geçiyor ki kendi esir düşmüş, parası da var. Alın şu parayı, beni bırakın. İşte fidye verip kendini kurtarırken Bedir'de, Uhud'dan bir buçuk sene önce diyor ki Efendimiz'e gelerek Şedde Ubeyy ala ferasi, atına binmiş, atının üzerinde artık fidye de verdi, kurtuldu. Yani serbest artık. İstediğini konuşabilir. Konuşamaz da konuşuyor işte. Efendimiz'in yanına gelip diyor ki ee, neredeydi? İndi ferasun. Benim bir atım var. Şu atı görüyor musun diyor Peygamberimize. A'lifuha kulle yevmin. Arafen min zürretin. Ben bunu her gün çok güzel bir besiyle yetiştiriyorum. Kıymetli besi veriyorum buna. Şu an ben bunu hazırlıyorum. Niye biliyor musun? Aktuluke aleyha. Ben bunun üzerindeyken seni öldüreceğim. Bu atın üzerindeyken seni öldürmek için şu an ben buna günlük altı altı buçuk kilo mısırlı böyle bir besin. Yani atları biraz daha savaşa hazırlayan bir besin. Tam nedir bilmiyorum. Onu besin yapanlar daha iyi bilirler. Böyle bir gıda vererek bunu hazırlıyorum ve seni öldüreceğim diyor Bedir'de Efendimiz'e. Fekâde lehu ennebi, Efendimiz ona buyurdu ki ene aktuluke inşaallah. İnşallah ben seni öldüreceğim. O ne dedi? Aktuluke aleyha. Ben seni öldüreceğim. Efendimiz ne buyurdu? İnşallah. Allah Teala ne buyuruyor ayet-i kerimede? Herhangi bir şey yapacağınız vakitte inşallah deyin. İnşallah şöyle olacak. İnşallah yapacağım. Efendimiz ben seni öldüreceğim inşallah demek Allah dilerse, Allah müsaade ederse ben seni öldüreceğim. Bedir'de bu olay olmuş ve Uhud'da Efendimizin karşısına çıktı. Söylediği sözü yerine getirecek Übey ibn Halef. Onun için eyne Muhammed diye sordum. Ne zaman ki felemma ra'ahu yevme Uhud şedde Ubey ala ferasihi ala Resulullah. Ne zaman ki peygamberi gördü, atına binmiş, atını peygamberin olduğu yere doğru sürmeye başladı. Bunun üzerine Efendimizin yanındaki sahabe kiramlar onun atına binerek geldiğini görünce فَاَعْتَرَضَهُ رِجَالٌ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Müslümanlar ona engel olmaya çalıştılar. Önüne durdular. Peygambere doğru gelmesin diye. فَقَالَ النَّبِيُّ هَكَذَا خَلُّوا طَرِيقَهُ. Efendimiz buyurdu ki onun yolunu açın dedi.
Çekilin önünden gelsin dedi. Hallu, serbest bırakın, tarikahu, yolunu açın. Bırakın gelsin. Madem beni öldüreceğini söyledi, bırakın gelsin. O geliyor Efendimiz o anda tenavelel harbete minel Haris İbni Es-Samet. Yanında Haris İbni Samet vardı. Başka bir rivayette Kâb İbni Malik vardı. İki tane sahabe. Hemen onun yanından mızrağını aldı Efendimiz. Yanında kim varsa Haris İbni Samet'in mızrağını aldı Efendimiz. Mızrağını, kılıcını değil. Fentekaza biha intikazeten. Ona doğru yanaştı. Yani ona o geliyor. Efendimiz mızrağı aldı. Mızrakla ona doğru gidiyor. Mızrakla Efendimiz ona gittiğini görünce tetayeru anhu tetayure'ş-şa'ray an zahril ba'ir. Bazı sinekler var böyle. Hayvanın üzerine konar. Devenin veya başka hayvanın üzerini kemirir böyle. Hayvan kuyruğunu salladığı vakitte o sinekler uçuşur. Sineklerin uçuştuğu gibi Übey ibn Halef'in yanında ne kadar müşrik varsa Efendimizin o şekilde mızrakla yaklaştığını görünce hiç kimse kalmadı. Hepsi kaçtı gittiler. Sadece Übey ibn Halef kaldı. Efendimiz yanaştı onun yanına. Sümme istakbalehu'n nebiyyü fata'anehu fi unukihi ta'neten. Efendimiz mızrağını onun boynuna sapladı. Boynuna sapladı. Tederra'a minha, o kadar sersemleşti ki atından, yani sanki yere düşecek miraren, defalarca debelendi atın üzerinde. Başka bir rivayette vakile bel kesera zir'an min azalihi. Yani ayağının bir bacağının bir tarafına mızrağını sapladı. İki rivayet var. Bir rivayette boynuna sapladı, bir rivayette ayağını bacağını bir yerine sapladı. Sonra hemen Übey ibn Halef daha atından düşmeyerek feraca'a ila Kureyş'in, hemen kavminin yanına doğru gitti. Ayrıldı oradan. O darbeyi yiyince bulunduğu ordusunun yanına doğru gitti. Feraca'a aleyhi feyekulu, dedi ki kateleni Muhammed, Muhammed beni öldürdü. Kureyş'e diyor. Ve hum yekulune, dediler ki la be'se bike, sana bir şey olmamış ki, ölü değilsin ki, niye öyle diyorsun? Yani hayattasın, nasıl Muhammed seni öldürsün? Bunun üzerine dedi ki Übey bin Halef lev kâne mâ bî bi cemî'in nâs lekatelehum. Eğer bana bu yaptığını, bana Muhammed'in şu an bu yaptığını bütün insanlara yapsaydı hepsi ölürlerdi. Ben yine ayakta kaldım şu an. Ama başka insanlar bu darbeyi yeselerdi hiç kimse kalmazdı. Sonra dedi ki kendi kendine eleyse gâle, Muhammed bana Bedir'de dememiş miydi? Ene aktuluke. Devamını söylemiyor, inşallah da var. Muhammed dememiş miydi ben seni öldüreceğim? İşte demişti. Demek o dediği sözünü şu an tuttu ve daha da ileri gidiyor. İbn Halef vallahi diyor, yemin ediyor. Lev basaka aleyye. Bırak beni öldürmeyi, bırak bana darbe vurmayı, bana tükürseydi Tükürseydi lekateleni, beni yine öldürürdü. Yani o kadar kuvvetli ve şecaatli gördüm ki onu. Hani derler ya, seni tükürüğümle bile öldürürüm derler ya. Onu kullanıyor burada. Eğer tükürseydi bana, beni tükürüğüyle bile öldürürdü diyor ve atına binerek gidiyor. Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye giderken on kilometre sonra Tenim Mescidi var. Veya Medine'den Mekke'ye gelirken Mekke'ye girmeden on kilometre kala Selef denilen bir yer var. Selef, Efendimiz ihramları bürünerek Ümre'ye gitmişlerdi ya, içeri alınmadılar. Hudeybiye anlaşması yapıldı ya, oradan geri döndüler. Efendimizin orada bir niyeti vardı Ümre'den sonra. Meymune annemizle evlenecekti. Meymune annemiz Efendimizin hanımlarının en sonu. Kendisiyle evlendiği en son hanım ve Efendimizin hanımlarından da en son vefat eden Meymune annemiz. Alınmadılar, ihramla giremediler. Dönerken Efendimiz dedi ki, madem içeriye giremedik, bir niyet de yapmıştık. Meymune ile evlenme niyeti de yapmıştık. Meymune annemizin bulunduğu kabileyle çok düşmanlık vardı. Efendimiz onlarla evlenerek Meymune annemizden, o kabileden geliyordu. Onlarla sulh yapmak, anlaşma yapmak, onları İslamiyet'e çağırmak, çoğaltmak düşüncesiyle Meymune annemizle evlenecekti. Yolda dönerken Efendimiz Selef denilen o köyde Meymune annemizle evleniyor. Ve Meymune annemiz Efendimizin vefatından en son vefat eden hanım olduğu için ve oraya defnedilmesini istiyor. Selef denilen yerde Meymune annemizin kabri var. Nikahı orada oldu. Vefatı da orada oldu. Etrafı çevrilmiş. İşte bu Übey İbni Halef Mekke'den çıkıyor o darbeyi aldıktan sonra anca altı yedi kilometre gidebiliyor. Selef denilen yere geldiği vakitte femate ölüyor. Bi serefin fi kavlihim ila Mekke'te. Mekke'dekiler Uhud'dan dönen müşrikler gelme esnasında Selef denilen yere vardığı vakitte bu Übey ibn Halef o darbenin tesiriyle orada ölüp geberip gidiyor. Peygamber Efendimizin hayatı boyunca öldürdüğü tek bir kişi var, o da budur. Bunun dışında Peygamber Efendimiz işaret etmiştir Uhud'da. Şu şöyle yaptı, gidin onun cezasını verin. Bu böyle yaptı ama kendi elleriyle, kendi elleriyle sahabeden aldığı o mızrakla öldürdüğü tek bir kişi Übey İbni Halef'tir. Demin ne dedik? Ebu Cehil mi daha zalim kafir? Übey İbni Halef mi? Bir hadis-i şerif var. Hadiste şöyle geçiyor.
Peygamberi öldürenden, ki İsrailoğullarını peygamber öldürdüler. İsrailoğulları. Peygamberi öldürenden veya peygamberin kendisini öldürdüğü kişiden daha zalim kimse yoktur. Bu hadis-i şerif Übey İbn Halef için geçerli. Çünkü peygamber onu öldürdü. Peygamberin öldürdüğü kişiden daha şiddetli, daha zalim, daha kafir kimse yok. Ebu Cehil de kafirdi ama Efendimiz Ebu Cehil'i öldürmedi. Yani Übey İbn Halef Efendimizin Mevla'nın takdiriyle nasip geldiği için onun için ulema diyor ki Übey İbn Halef kafiri Uhud, Bedir'de söylediği sözü yerine getirmek için Uhud'da Peygamberimizin karşısına geldi. Peygamber Efendimiz de ne yaptı? Bedir'de ben seni öldüreceğim inşallah kelimesini kullandığı için Mevla orada takdir etti. Kılıcını aldı, onu orada gebertti, öldürdü. Burada bu fasıl sona ermiş oluyor. Bir dahaki dersimizde inşallah Efendimizin hayatı ile alakalı farklı konularla devam edeceğiz. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.